It's time to start enjoying everyday life.
Hayata karşı olan savaşımızda pes etmeyelim diye Tanrı'nın lütfu bugün bize güç sağlıyor.
Tanrı sizi yanına aldığında hedefe henüz ulaşmadıysanız size kızmayacak ama hedefe doğru ilerlemediğinizi görürse hayal kırıklığına uğrayacak.
Hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Şeytanı ayaklarımızın altında tutmanın bir yolu agresif olmaktır. Pasif, tembel, ılık ve zavallı ve acınacak durumda olamayız. Ne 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 ne. Taciz görmemiş olsaydım, bu kadar zor günler geçirmeseydim, doğru aileye doğmuş olsaydım, üniversiteye hiç gidemedim ne yazık ki. Kimse beni sevmiyor. Hmm. Ah, kimse beni sevmiyor. Ben gidip kendime biraz ağlayayım bari. <laughs> Eğer ayağa kalkarsanız iyi edersiniz. Bütün bunları sıyırıp atın üzerinizden. İçinizde kutsal öfke alevlensin artık. <laughs> Mesih'te kim olduğunuzu öğrenin. İçimizde daha güçlüdür. Kuyruk değilim, başım altta değil üstteyim. Boğulmayacağım çünkü yüzeye çıkacağım. Dokunduğum her şey bereketlenir. Her şey. Biliyor musun Joyce kardeş, ben senin gibi hissedemiyorum ya da sendeki imana sahip olamıyorum. Keşke kutsal yazıları senin kadar iyi bilsem Joyce kardeş. Ben keşke diyerek öğrenmedim bunları. Bugün içimde bir ateş var ve keşke diyerek öğrenmedim bütün bunları. yirmi dokuz yıldır her gün Tanrı'nın sözünü çalışıyorum ben. Her gün. Ve her gün sabah kalkıyorum. İlk işim sözü okumak. Çünkü her gün bunu yapmazsam dayanamayacağım. Çünkü bunları yapmazsam iman edemeyeceğim. Çok şikayetçiyiz. Uygun zamanım yok. Ama çok zor. Ya da kitap çok kalın, olmaz. <laughs> Peygamberlik armağanın var mı? Bana Rab'den bir söz verir misin? Şu an ne yaptığımı sanıyorsunuz? <laughs> Kendimize çeki düzen vermeliyiz. Bu çok zor olmaz. Hayır, Tanrı'nın lütuf sizin seçiminiz. Tanrı'nın lütuf sizin seçiminiz. Adım atmaya karar verdiğiniz an Tanrı'nın lütfu gelir. İşte buradadır. Wow! Ah, ah, ha, ha. Yürürsünüz. Bir ay kadar önce Rab bana bir şey söyledi. Ve bu gerçekten Tanrı'nın lütfu hakkında benim düşünmemi sağladı. Kutsal ruhtan, lütuf ruhu olarak ve dua anlamına gelen yalvarış ruhu olarak bahsedilir. Yardımcı olduğu söylenir. Hayatta çok yardıma ihtiyacımız var. Muhtemelen de dua etmesini öğrendikten sonra en çok ettiğimiz dua Rab bana yardım et. Rab bana yardım et, yardım et, yardım et. Ama Pavlus şunu da söyledi. Tanrı'nın lütfunu boş yere anmayın. Tanrı'ya yardım et diye haykırdığımız pek çok zaman aslında ondan yardım istemiyoruz. Bizim yerimize yapmasını istiyoruz ondan. Ve biz sadece bunu istiyoruz. <laughs> Bunu anlayın. Bunu öğrenirseniz size o zaman çok yardım olacak. Rab bana yardım et. Oysa aslında onun mucizevi bir şekilde müdahale etmesini istiyoruz. Acı olmasın, fedakarlık olmasın, mücadele olmasın, çalışma olmasın, çaba olmasın. Yardım et sadece. İşte lütuf orada. Oo, bilmiyorum ki. <laughs> Ben biraz sabırsızım. En büyük zayıflıklarımdan biri. Ama çok geliştim. Artık eskisi kadar sabırsız değilim. Tanrı'yı beklemek konusunda benim onu hızlandıramayacağımı anladım en azından.
İlla bir şey yapsın diye kendimi yırtabilirim ama bu bir işe yaramayacak. O zaman öğrendim ki hazır olduğunda zaten o yapacaktır. Ben bari bekleyişten keyif alayım. Ama birine bir şey söylüyorsam ve bu basit bir şeyse ve o kişi bunu bir türlü <laughs> anlamıyorsa, o zaman hala tabii ki sabırsızlanıyorum. Acelem varsa, yapmak istediğim bir şey varsa, onu yapıyorsam ya da okuyorsam, biri gelip bana bir şey sorarsa, sonra ben cevap verdikten sonra benimle tartışmaya başlarsa o kişi, o zaman biraz <laughs> yıllardır böyle dua ediyorum. Rab bana yardım et, bana yardım et, yardım et. <laughs> Yaklaşık bir ay önce bir kitap okuyordum ya da yazıyordum. Dave bana o sırada bir şey sordu ve ben ve ben de cevap verdim. Emin misin diye sordum. Bu söylediğimi duymuşsunuzdur. Dave her zaman sorar emin misin diye. Tabii ki eminim. Emin olmasam söylemezdim. Tabii biraz tartışırız o arada. Artık artık sabırsızlanmışım. Bilirsiniz ses tonu ve vücut dili konuşuyor. Kontrolümü kaybetmiş değilim ama biraz sınırdayım. E, o duyguyu bilirsiniz. Bir tutum takınmışsınızdır. Belki karşınızdaki farkında değildir ama Tanrı vicdanınıza konuşur. Ve o anda vicdanınız her yerinizi sarar. Tamam, Dave e, mutlu mesut ayrıldı yanımdan. Bense oturmuş diyorum ki, Rab, <laughs> Rab lütfen bana yardım et. Bir milyonuncu defa istiyorum. Beni sabırlı yap. Lütfen. Rab bana konuştu ve şöyle söyledi. Senin yardıma ihtiyacın yok. Yardımcının içinde yaşadığını sen biliyorsun. Yapman gerekenler de sana yardımcı olmak için her zaman hazırda. Senin yardıma ihtiyacın yok. Senin karar vermeye ihtiyacın var dedi. <laughs> Bunu kimse anlıyor mu? <laughs> Başka bir deyişle şöyle söylemem gerek. Tamam. Bu demek değil ki asla hata yapmayacağız ya da sinirimiz bozulmayacak ama ama bu doğru değil mi? Tanrı'dan yardım istediğimizde çoğu zaman istediğimiz şey yardım değil, onun bizim yerimize yapması.
Başka bir şey anlamasanız da bunu anlayın lütfen. Tanrı'yla işbirliği içindeyiz. Tanrı'nın lütfu hazırda. Lütfunu boşuna anmayalım. Tanrı'nın lütfunu günahlı, dikkatsiz hayatlar sürdürmek için bir mazeret olarak görmemeliyiz. Ah Tanrı lütfen günahımı ört. Ah evet örtüyor ama lütuf o şekilde yaşamama gücüdür. Lütuf hata yaptığımızda bizi örtme gücüdür. Ama bu tür bir yaşam bizi tatmin etmemeli ve sırf Tanrı'nın lütfundan konuşmamalıyız. Ve Pavlus dedi ki Tanrı'nın Tanrı'nın lütfu boşa değildir. Tanrı'nın lütfundan konuşmalıyız. Tanrı hayatımızdaki bazı şeyleri aşma gücü verir bize. Bazılarınıza diyebilirim ki sen ve tam zafer arasında duran şey benliğinde biraz acı çekmeye razı olmaktır. Hadi ama. Sabırsız olmayı bırakacaksam benliğim içimde çığlık atarken bile çenemi kapalı tutup sevecen olmasını öğrenmeliyim. Sevecen olacağım, sevecen olacağım. Benliğe teslim olmadığınızda ne olur biliyor musunuz? Ölür. Ama teslim olduğunuzda onu beslersiniz. Bir şeyi beslemezseniz o şey ölür. Bir ot bile, anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz dediklerimi? Bunu anladığınıza emin olmak istiyorum. İnsanlar kendine ölmenin ne demek olduğunu anlamıyorlar. Şu anlama geliyor. Tamam, hayatım boyunca bunu yaptım, istediğim gibi davrandım. Diyelim ki kurtuluyorum ve kutsal kitabı okumaya başlıyorum. Diyorum ki aa benim, benim dedikodu yapmamam gerekiyor. Oo, benim insanları yargılamamam gerekiyor. Aman. Aa, vermem lazım. Sevgide yürümeliyim. Aman artık her şey benim etrafımda dönmüyor. Oo, oo, neymiş? Kurban. Hmm. Ah Rab, benim çok yolum var. Bakın bu bir süreç, hayatınız boyunca sürecek ve Tanrı sizi yanına aldığında hedefe henüz ulaşmadıysanız size kızmayacak ama hedefe doğru ilerlemediğinizi görürse hayal kırıklığına uğrayacaktır. Amin.
Bu heyecan verici. Artık Tanrı hayatımda doğru olmayan bir şeyi gösterdiğinde moralimi bozmuyorum. Tanrı'nın beni rahat bırakmasını istemiyorum. Yücelikten yüceliğe doğru değişmek istiyorum. Azar azar bizi yücelikten yüceliğe doğru değiştiriyor. Bu bir süreç, bir yürüyüştür bu. Adım ardına, adım ardına, adım ardına. Bu gerekir. Bu yüzden kutsal kitap sevgi yolunda yürüyün der. Sevgi yolunda. Tanrı'yla birlikte yürüyün, imanda yürüyün, onun gibi yürüyün, kutsal çağrıya göre yürüyün der. Bu bir adım. Her adım nedir? Bir karar. Bir seçim, bir karar. Bir seçim, bir karar. Ve ben yürürken Rab yardım et, yardım et. Senin lütfuna dayanıyorum. Yardımın için dua ediyorum. Teşekkürler Rab. Merhametin için yardım et, yardım et. Ama olduğum yerde durup yardım et diyemem ki. <laughs> Anlıyor musunuz? Tamam. Evimde koltukta oturup Tanrı'nın bende yürüme isteğini uyandırmasını bekleyemezdim. Benim için sırf ayakkabıları bile giymek dertti çünkü. Evet. İçinde yürüyecek bir şeyler bulmak lazım. Terleyeceğiz biraz. Şeytan bunu niye yapacağınıza dair bir sürü sebep verir. Orada oturup Rab bana yardım et, bunu yapmak istememi sağla, bunu sevmemi sağla. Aa, adım atmam gerek. Yardım et Rab, yardım et. Yardım et Rab, yardım et, yardım et Rab, yardım et, yardım et, yardım et. Oo, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Oo, yardım et, yardım et. Bugün içimde vahşi bir ruh var. Alevlenmemiz gerek. Alevlenmeliyiz. Güçle kuvvetle değil, ancak benim ruhumla başaracaksın. İçimdeki daha güçlüdür. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Onun lütfu daima yanımda olacak. Ama benim kararımla bir araya gelmesi gerek. Doğru olanı yapmayı seçiyorum Rab. Doğru olanı yapmak için gerekiyorsa acı çekmeye razıyım. Senin istediğini yapmak için kendime ölmeye razıysam bu acı sonsuza dek devam etmeyecek. Er ya da geç bitecek. Ama bu kutsallıkta kalırsam asla acı bitmeyecek. Kaçınız bunu yaşadınız ki hayatınızın en azından bir alanında büyük bir sorununuz vardı. Sonunda dişinizi sıkıp acıya razı oldunuz. Benliğinizin ölmesine izin verdiniz. Ve şimdi öteki tarafa geçtin ve artık eskiden o şey başına gelse çıldıracak durumda olurdun ama şimdi seni rahatsız bile etmiyor.
Şu anda her neyle uğraşıyorsanız yine aynı şekilde bundan kurtulacaksınız. Başka bir şey değil. Birinci Petrus dörde bir diyor ki, Mesih bedence acı çektiğine göre siz de aynı düşüncede silahlanın. Çünkü bedence acı çekmiş olan günaha sırt çevirmiştir. Bu demek değil ki hata yapmayacağız. Ama bir şeyi kasıtlı olarak yapmayacağız ya da tembellikten dolayı hata yapmayacağız demektir. Lütuf nedir? Lütuf karşılıksız olarak bize gelen Tanrı gücüdür. Bu şekilde kendi başımıza yapmamız imkansız olan bir şeyi kolaylıkla yapabiliriz. Yürürken ve ilerlerken bazen Tanrı ile baş başa kalmamız gerekiyor. Tanrı'nın huzurunda dinlenmemiz gerekiyor. Hayatımızdaki her şeyin güzelce akmasına yardım eden yağımızın tazelenmesi gerekiyor. Kutsal kitap lütfu kabul edin diyor. Merhameti kabul edin. Bağışlamayı kabul edin. Ama biz hep almaktan bahsederiz. Yeni aşamayı aldın mı? Kutsal ruhu aldın mı? Mucizeni aldın mı? Bir mucize alamazsın. <laughs> Mucize Tanrı'nın iradesiyle gerçekleşen bir şeydir. Sizinle bir alakası yok. Nasıl alabilirsiniz? Bir mucize alamazsınız. Dayanmasını, tutunmasını, bağlı olmasını öğrenmeliyiz. İki şekilde yaşayabileceğimizi öğrenmeliyiz. Tanrı'ya bağımlı ya da bağımsız. Ya biz yapacağız ya Tanrı yapacak. Bizim işlerimiz mi olacak, onun lütfu mu olacak? İki anlaşma var. Yasa altında ve lütuf altında. Eski anlaşma, yeni anlaşma. Mücadele, özgürlük, sefalet, sevinç, kaygı, esenlik. Seçim sizin. Önünüze yaşamı ve ölümü koyuyorum. Yaşamı seçin. İki şey yapabilirsiniz. Lütufla yaşayabilirsiniz. Her gün iman aracılığıyla lütuf alabilirsiniz. Bu kapıyı nasıl açabilirsiniz biliyor musunuz? Dua ile, dua ile. Son üç aydır Rab benimle dua hakkında konuşuyor. Onunla birlikte yürümeye başladığımdan beri. Belki de en istikrarlı şekilde konuşuyor bu konuda benimle. Nereye baksam Rab. Bana her konuda dua et diyor. Her konuda. Dua et. Her konuda dua et. Basit, samimi, doğrudan dua ile ilgili benimle konuşuyor. Uzun ve süslü laflar etmiyor. Ağdalı sözler yok. Tanrı'yı etkileme çabaları değil bunlar.
Basit ve sade. Şimdi ya da daha sonra dua ettiğimde bu konuda da ederim. Değil şimdi, her konuda dua et diyor. Bu yemekten keyif almama yardım et. Teşekkür ederim Rab bu güzel yemek için. Yardım et saçım düzgün olsun. <laughs> Her konuda, her konuda. Size bir şey söyleyeyim. Bunu yaparsak bu Tanrı ile yakınlığı geliştirir ve bu zamanda Tanrı'nın mucizeler yaratan gücünü hayatımızda görmüş oluruz. Evet, belki ufak şeylerdi ama bu ufak şeyler bizi heyecanlandırır. Son ayda bir sürü heyecan verici şey oldu. Neredeyse bahsetmeye değmeyecek ufak şeyler. Ben her şeyden bahsederim. Ama bunları başkasına anlatsam hiçbir şey ifade etmez ama benim için önemli. Başka insanlardan istediğim bir takım şeyler, onları sözlerle zorlayamam. Onları ikna edemem. Düşüncelerini değiştiremem. <laughs> Bu konuda deneyimli kimse var mı? O nasıl olduğunu bilirsiniz. Rab <laughs> bunu yapmayı bırakmayı onların yüreklerine koy. Uf. Bir daha gördüğümde yapmıyorlardı. Bir daha gördüğümde yapmıyorlardı. Artık kutsal ruh diyor ki bak duanı cevapladım. Size söylüyorum, her konuda dua edin. Neden mi? Çünkü dua ettiğinizde lütfun gelmesi için kapıyı açarsınız. Eğer dua etmezseniz kendimiz uğraşıp halletmeye çalışıyoruz. Ya işler ya lütuf. Bunların ikisi birbirine tamamen zıttır. Tanrı işleri sever ama benliğin işlerini sevmez. Benliğin işleri benim enerjimle Tanrı'nın işlerini yapmaya çalışmamdır. Lütuf her tür mücadele ve çabaya rağmen yapamayacağım bir şey yapmamı mümkün kılan Tanrı gücüdür benim için. Yürürüm ve alırım, yürürüm ve alırım. İbrahim ve Sara'nın Tanrı'dan vaadi vardı. Sana bir çocuk vereceğim. Zaten hayatı değişmişti. Görünüşe göre İbrahim'in çocuğu olmuyordu. Kaba almayacağım ama o yüz yaşında, Sara doksan yaşlarındaydı. İbrahim Rab'be kaç yaşında olduğunu hatırlattı ama Tanrı dedi ki bunu yapacağım. Bir süreliğine bu konuda Rab'be iman ettiler. Çünkü Rab bir şey yapacağını söyler ama bunu ne zaman yapacağını söyleme zahmetinde bulunmaz. Hiç fark ettiniz mi bunu? Acelesi olmadığını fark ettiniz mi? Ha? Uzun ve zor yolu seçer. Evet, daha kısa bir yol vardır ama sizi oradan götürmez. Her adımda imana sımsıkı tutunup acı çektiğiniz yoldan götürür sizi. Amin. Amin. Bir süre öyle gidiyorlar. Sorun yok. Sonra beklemekten sıkılıyorlar ve akıllarına bir fikir geliyor. Ve hemen düşünmeye başlıyorlar. Aa, biliyorum.
Hadi ama birileri bunu anlasın. Ne yapacağımızı biliyorum. Ben sana cariyemi vereyim. Kutsal kitap anlatıyor, onu hamile bırakırsın. O senin ikinci eşin gibi olur. Onun bir bebeği olur ve ben o bebeği kendi bebeğim olarak alırım. Herhalde Tanrı bunu kastetmişti o anda. Biliyor musunuz? Bunu televizyonda duydum ve duyar duymaz yazdım. İstediğiniz herhangi bir şeyi haklı gösterebilirsiniz. Herhangi bir şeyi. Evet. Taviz veren insanlar taviz verdiklerini kabul etmezler. Bazen yaptıklarının bir başkası için yanlış olduğunu bilirler ama kendilerinin bunu yapabilmesinin haklı bir nedeni vardır. Onların gözünde bu konuda çok ama çok dikkatli olmalıyız. Tanrı'nın işini yapmayı haklı göstermeye çalıştılar. İsmail doğdu. on üç yıl İsmail'e bakarak geçti. Sonunda İshak doğdu. İshak ve İsmail pek geçinemiyordu ve İbrahim ikinci eşinden kurtulmak ve oğlunu yollamak zorunda kaldı. Bu onun için çok zordu. Böylece ne oldu? Benliğin işlerine bulaştığı için hayatına çok acı getirdi ve Tanrı'nın tasarılarının gerçekleşmesi normalde süreceğinden daha uzun sürdü. Çok daha uzun sürdü.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.